Veya işte bugün bir video dolanıyor. Suriye'de bir Hristiyanlar herhalde yılbaşı için çam ağacı dikmişler. İşte kutlama yapıyorlar falan Suriye'de. Şeyden izin almışlar galiba. Yeni yönetimden Hristiyanlar. Orada kutlama yapıyorlar. Ve oradaki yapılan kutlama işte kameralara çekilmiş, herkesin elinde telefon, dünyaya servis ediliyor. Şimdi olaya nasıl bakacağız? Şimdi bir yandan baktığın zaman bir İslam devletinde evet insanlar kendi dinlerini yaşayabilir. Burada bir problem yok. Adam Hristiyansa tabii ki özel gününü, gecesini kendi içerisinde kutlar. Ama ve lakin buradaki durum biraz farklı. Niye? Bak burada örnek teşkil edecek şekilde bir kutlama var. Yani burada dünyaya servis edilirken işte burada seküler bir yönetim ve işte yılbaşı kutlanıyor. Bu tür şeylere yani halka açık bir şekilde izin vermek, diğer insanların da buna örnek alıp katılabilmesi